Trabzonspor da bir hareketlilikte.
İnanılmaz bir transfer yaptılar.
Özellikle tabii Nicolas Pepe uzun süre Beşiktaş'ın gündemindeydi. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Çünkü Arsenal'a ya muazzam bir paraya gitmişti Nicolas Pepe. Ki Fransa'da gösterdiği performansla öne çıkmıştı o Lille'de, hatırlarsanız ki Marcelo Bielsa tedrisatından geçen isimlerden biri o da. Galtier ile de iyiydi. Sonra geldi, Arsenal'da beklenti çok büyüktü. Çok fazla katkı sağlamasını beklediler ama özellikle Mikel Arteta'nın oyun yapısı takım savunmasını da içeren bir oyun yapısıydı. Daha fazla takım savunmasına destek vermesi, daha fazla pozisyona girmesi beklendi. İngiltere'de Fransa'da girdiği pozisyonun yarısı kadar pozisyona girebildi. Yarısı. Çünkü İngiltere Premier Lig bambaşka bir lig. O nedenle oradan gelen oyuncuları düşüş yaşadığını düşünseniz bile buradaki performansları oradaki gibi olacakmış gibi düşünmeyin. Çünkü çok hızlı oynanan bir lig. Çok tempolu. Fransa'da oyuncu çalımlayıp gol atabiliyorsun ama İngiltere'de öyle kolay, ben 3 kişiyi geçeceğim, boş pozisyonda arkadaşını atmadığın zaman o kadroya giremezsin. Öyle bir durum var. Kolay değil. O nedenle şöyle söyleyelim. Nicolas Pepe'de beklenti yüksekti. Beklentiyi karşılayamadı ama iyi futbolcu, kaliteli futbolcu Nicolas Pepe ve Trabzonspor anlaştı. Konuşacağız. Kaan Çetinkaya hazır mı arkadaşlar? Bir sorayım. Henüz değil. Hadi biz başlayalım, sonra muhabir arkadaşımız Kaan'a döneriz.
Çok güzel bir yerden girdin esasında. Şimdi Premier Lig oyuncularıyla ilgili benim bir şeyim var. Benzetmem var. Yaptığım benzetme. Kimse tabii üzerine alınmasın. Taksiden çıkma araba gibi oluyorlar. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? O kadar tempolu antrenmanlar yapıyorlar. O kadar tempolu maçlar oynuyorlar ki. O kadar fazla kendilerine yükleniyorlar ki. Ondan sonra oradan çıktıklarında özellikle yaş biraz geçtikten sonra bunların sakatlıkları da artık kolay kolay iyileşmiyor. Transfer yaparken Premier Lig'den çok dikkat etmek lazım. Bunun altını bak çok net çiziyorum. Çok güçlü, kuvvetli oyuncular. Fakat o tempoya ayak uydurabilmek için bak taksiden çıkma araba derken hani takside arabalar fazla kilometre yapar anlamında söylüyorum. Hani <laughs> aldığın zaman yani iyi bir araba almamış olursun anlamında söylüyorum. Ama tabii ki o ligde, Premier Lig'de bizim lig arasında dağlar kadar fark var. Şimdi Fred geldi Fenerbahçe'ye. İzliyorsun. Fizik olarak bambaşka bir seviyede adam yani.
Fark et. Oxlade'i görüyorsun.
Yani 10 oyuncu yani sahada var 22 tane oyuncu, hepsinin üstünde adam fizik olarak.
Oxlade-Chamberlain mesela
Basıyor, gidiyor, geliyor ve bunu rahat rahat yapıyor. Bu çok önemli ama bu oyuncuların bak çok hassas bu. Sakatlıklarına çok dikkat etmek gerekiyor. O tempoya ayak uydurabilmek için çok fazla ağır idmanlar yapıyorlar. İşte hep anlatıyor mesela Emre de anlatır. Bizim Emre Belözoğlu İngiltere'ye gidenler anlatıyor yani.
nasıl fark ettin?
Yani çok Ya Emre'yi ben bir gördüm. Atletico'ya gitti ya. Bırak Premier Lig'e. İspanya'ya gitti. Bir geldi. Emre'yi gördüm, tanımadım biliyor musun? Beli bu kadar olmuş Emre Belözoğlu'nun.
Antrenman seviyeleri. Buradan devam edelim. Kaan Çetinkaya hazırmış. Kaan, hoş geldin yayınımıza. Trabzon, teşekkür ederiz Kaan Çetinkaya.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Kaan, Pepe'yi konuşuyoruz. Nicolas Pepe'yi. Detaylar için söz sana verelim.
Serkan Yetkin, aslında hızlı gelişen bir transfer süreci olduğunu vurgulamak gerekiyor öncelikle. Yaklaşık birkaç günlük bir mazisi var. Oyuncuya Suudi Arabistan'dan da ilgi vardı ancak oyuncu kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği için Trabzonspor'a transferi artık sonuçlandı diyebiliriz. Oyuncu yaklaşık 10-15 dakika içerisinde planlanan uçuşu gerçekleşecek ve gece 3.45 sularında da Atatürk Havalimanı'na inecek. Pepe'yi taşıyan özel uçak, planlama bu yönde ama kalkışta biraz gecikme olursa varışta da dolayısıyla bir gecikme olacak. Şunu vurgulamak gerekiyor. Gerçekten Trabzonspor 1 Eylül sonrası transfere hızlı bir giriş yapmıştı. Başkan Ertuğrul Doğan da aslında özellikle satır aralarında, bazen de basın toplantılarında bunu vurgulamıştı. Biz kulübün ekonomik yapısına özen göstermeliyiz. Yani transferde daha ekonomik, daha kulüp menfaatine adımlar atmalıyız demişti ve bunun için de gerekirse 1 Eylül sonrasını, yani Avrupa'da transfer penceresinin kapanmasından sonra fırsat transferleriyle ya da mevcut listemizdeki oyuncuları daha ekonomik koşullarda kadromuza katmak istiyoruz demişti. Ve bunun ilk adımlarını da öncelikle Batista Mendy ile yaşadık. Dün akşam saatlerinde, yine gecenin geç saatlerinde Fransız ön libero özel uçakla Trabzon'a gelmişti ve Nicolas Pepe de özellikle dünden bu yana başlayan serüvenle birlikte sürecin hız kazanmasıyla birlikte tabii ki sona erdi. Şunu da belirtmekte fayda var. Oyuncunun anlaşması şu an itibariyle bir yıllık, yani sezon sonuna kadar bir sözleşme imzalanacak Nicolas Pepe ile ama ondan sonraki süreç için bakılacak. Oyuncu özellikle kariyerini Avrupa'da devam etmek istediği için Trabzonspor'u bir anlamda yeniden Avrupa'nın önemli kulüplerine, önemli liglerine sıçrama yapabilecek bir basamak, bir tahta olarak da görünüyor gibi görünüyor. Özellikle transfer için yapılan sözleşmenin, anlaşmanın, ön protokolün bir yıllık olmasından hareketle diyebiliriz. Şunu da belirtmekte fayda var tabii. Oyuncu bu gece 3.45 sularında planlanan şekilde Atatürk Havalimanı'na inecek ve yarın sağlık kontrollerinden geçecek. Sonra İstanbul'da Başkan Ertuğrul Doğan'la birlikte resmi sözleşmeyi imza atacak ve sonraki süreçte de Trabzon'a giderek takıma katılacak ve artık teknik direktör Nenad Bjelica'dan şans bekleyecek diyebiliriz Serkan Yetkin.
Kaan Çetinkaya, teşekkür ediyoruz notlar ve bilgiler için. İyi geceler diliyoruz sana. Şimdi tabii Premier Lig'den oyuncu geldiği zaman genellikle şu oluyor. İşte iyi olsa buraya gelir mi? Şöyledir, böyledir. Şimdi Anelka'da mesela Anelka'da geldiği zaman hatırla.
Yo, çok büyük transfer Pepe. Fener'den Chelsea'ye transfer yaptı.
Aynen öyle. Şimdi Oxlade'de de aynı durum var bence. Aynı zamanda belki yarın öbür gün Fred'de veya diğerlerinde de olabilir. Nicolas Pepe'de de olabilir. Burada performans gösterip başka takımlara da gidebilirler. Bakın sözleşmeler olabilir ama yarın öbür gün teklifler de gelebilir. İşin bir de bu boyutu var. Sadece kötü olduğu için geldi gibi bir algı oluyor bazen. Bu yanlış. Pepe'de kronik bir sakatlık yok. Pepe'de işte Dele Alli gibi mental bir problem yok. Onu da belirteyim. Oxlade'de de söylemiştim. Bazı arkadaşlarımla hatta tartıştık yani. Tabii ki orada ona göre para veriyorsun. Para durumu da var mutlaka. Ancak Nicolas Pepe bence çok iyi transfer.
Çok üst düzey.
Evet.
<clears throat> %100 katılıyorum. Biraz da Premier Lig'den buraya geldiğin zaman belki düşüş yaşadığın ya da sakatlık geçirdiğin evrelerden sonra buraya geliyorsun ama bu eşyanın tabiatı gereğidir. Yani şimdi Premier Lig'de zaten ideal seviyedeysen Süper Lig'den ziyade çok çok büyük para verilmiyorsa orada devam edersin. Ama Türkiye Ligi'nin onlara şöyle bir avantajı var. Hani koşucular ayağına kum torbası bağlarlar ya antrenmanda mesela ağır koşarlar ama şeyi çıkardıktan sonra kum torbalarını pistte bunun şeyini toplarlar, meyvesini. Şimdi Premier Lig de öyle. Öyle ağır bir ligden geldiğin zaman buraya Süper Lig'de o kabiliyetini, o yeteneklerini, seni Premier Lig'e taşıyan yeteneklerini çok daha net gösterip daha büyük sıçrayışlar yapabilirsin. Katılıyorum. Bir ikincisi tarzı Trabzonspor taraftarının ve Türkiye'deki büyük kulüp, gerçi diğer kulüpler de sever, tam seveceği bir tarz nedir? Topla gidip adam eksiltmek.
Evet.
Şimdi Yattara Trabzonspor'da hala şeydir yani, Yattara der herkes.
Nwakaeme diyecek.
Nwakaeme ki Nwakaeme mesela Yattara ya da Pepe gibi füleli değil ama adam eksiltmesi Trabzonsporlu olmana gerek yok. İnsanın içinin yağı eriyor böyle futbol seversen değil mi? O adam eksiltirken falan. Şimdi Visca başka bir tarz, topla seri kanattan giden bir adam. Yani Trabzonspor'a uygun bir model. İşler iyi gittiği sürece müthiş olur orada. Kral olur, çok sevilir. Sözleşme mantıklı. Kaan söyledi bir yıllık. Niye?
Bence işte şey yani o tuhaf biraz bana.
Ama riski şu Emre Bol, riski şu, çok iyi performans gösterirse ikinci kez anlaşamayabilirsin. Ama
Kendi de gitmek isteyebilir, bilemez.
evet
Bence kendisi koydurmuş.
oldu ki talihsizlikler yaşandı. 3 yıl 4 yıl kendinizi bağlayıp 20 milyon euronun altına girmektense bu bence daha mantıklı bir tercih gibi görünüyor. Çok iyi transfer. Hayırlı olsun Trabzonspor'a.
Bu Serkan'ın söylediğine esasında çok net bir şekilde anlatıyor bu transfer. Yani bu adam bir çıkış peşinde. Bu çıkışı da Trabzonspor'da yapmak istiyor anladığım kadarıyla. Bu arada bütün Premier Ligi topladık abi bu sene. Bayağı iyi, iyi. Bütün takımlar hep Premier Lig'den transfer.
İşte Premier Lig bu.
İşte Premier Lig hak eder.
Trendyol Premier Lig.
Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fener'de Premier Lig'den birçok oyuncu oynayacak. Bu da güzel olacak yani. Bu senenin kıran kıran geçmesini sağlayacak. Şimdi bak bir sene sözleşme yaptın kardeşim.
Tamam.
4. haftaya gelmişiz zaten. <laughs> Bu adam bir ay şeye gidecek.
Afrika Uluslar.
Afrika Uluslar Kupası'na gidecek. Şimdi ya onun için dedim yani bence Trabzonspor yönetimi daha uzun süreli bir sözleşme yapmak istemiştir de oyuncu pek yanaşmamış olabilir. Fakat Pepe, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu ana kadar yapılmış en iyi 3 transfer içinde.
Ya çok iyi oyuncu. Şimdi dediğim gibi Arsenal maçlarını kaçırmayan bir futbol sever olarak şunu söyleyebilirim.
En iyi 3 transfer içerisinde. Ben çok şaşırdım, onu söyleyeyim.
Lille'de özellikle tam böyle kanatta değil, mesela içeriye kat etme özelliğini kullandılar ama Marcelo Bielsa ile birlikte tam böyle forvete de dönüştü.
Sağ açık gibi.
Ortada forvete dönüştürdü onu böyle.
Bir de Abdullah Hoca olsa Pepe şöyle zorlanabilirdi. Nwakaeme zorladı ya, Abdullah Hoca biraz kademe ister. Der ki salon sağın önünde oyna, geri gel. Şimdi o taktik disiplin fazladır. Bielsa da biraz disiplinli ve taktikçi bir hoca ama daha seni özgür bırakır. Daha yeteneklerini sergilemene müsaade eder. O yüzden bence rahat eder. Bir de çok ihtiyacı vardı Serkan Trabzonspor'un. Niye?
Ergin yani hocayı dinleyip kaç tane transfer yaptılar, saçma sapan transferler. İlk defa hocayı dinlemediler bence yani.
O tam oraya gelecektim.
Bilmiyoruz yani tabii o konuda ne olduğunu.
Bir Mendy geldi. Bak Orsic sakatlandı. Talihsizlik. Petkovic'i çok beklediler.
Evet, Petkovic de iyi oyuncu.
Ama Trabzonspor bir kulübün 4 ay, 3 ay bir golcüye odaklanıp beklemesi yanlış. B, C, D planlarınız olur. Bak Petkovic gelmedi, ne oldu? Şimdi bu ama şöyle ihtiyacı vardı. Şampiyon olunan sezondan sonra beklenti çok yükseldi. Şimdi iyi hissetmiyor kendini Trabzonspor taraftarı. Bir de İstanbul'a bakıyor, yapılan transferlere bakıyor. Sayın Başkan'ı çok iyi anlıyorum ve saygı duyuyorum. Diyor ki biz diyor burada 1,5 milyar TL'ye yakın borç ödedik, kapattık, alacakları ödedik, mali olarak yukarı çıktık. Bu görülmüyor mu? Tabii ki görülüyor ama şimdi Akçaabat'taki, Maçka'daki, Of'taki bir Trabzonsporlu'nun ki Trabzonspor şehre sığmaz, uluslararası bir kulüp. Urfa'daki, Almanya'daki bir Trabzonsporlu için ya şimdi alıp da kulübün mali yapıları, idari yapıları işte falan hani aa bak biz Fenerbahçe'nin beş öyle olmuyor yani üstüne geçmesi gibi. Maharet ki Sayın Ahmet Nur Çebi de bundan biraz muzdarip. İşte ödenebilir hale getirdik. Döndürüyoruz kulübü, maaşlar ödeniyor. Evet doğru ama bir yerden sonra burası finans ofisi, finans kurumu değil, aynı zamanda futbol kulübü, spor kulübü diyorlar. İkisini beraber yürütebilmeniz gerekiyor burada. Çünkü bunlar hedef takımları. Ben mali yapıyı düzelttim. Bunu tamam o da görülsün. Tebrik ve teşekkür ediyoruz. Ama yarışmacı da olmanız lazım. İkisini beraber, maharet burada zaten yani.
Doğru. Fransa Ligi'nde daha rahat gol atıyordu. Adam eksiltip böyle sol ayağıyla düzeltip içeriye kat edip sert ve düzgün vuruşlarla gol atıyordu. İngiltere'ye gittikten sonra tabii İngiltere'deki Premier Lig'deki savunma anlayışıyla Fransa arasında dağlar kadar fark var. Bak şimdi onu kabul edelim.
Ya bugün şeyi izledim.
Nasıl burayla fark varsa rahat pozisyon bulamadı.
İzledin mi şeyi?
Hangisini?
Van Nistelrooy'u.
Yok.
Efsane Van Nistelrooy.
Yok, izlemedim.
Bir röportaj yapmışlar yani bir söyleşi gibi bir şey yapmışlar.
Ha.
Ya dedi <coughs> çok büyük golcüydü biliyorsun. Gençler meçler şeye girip bakabilirler yani Van Nistelrooy'a. <laughs> Yaşlandık. Diyor ki Milan'la oynadık diyor.
Hı.
Milan'ın o efsane defansı tabii. Kalede işte Dida. Ön libero'da işte Cafu'lar,
Maldini'ler falan var.
Maldini, Cafu, yani Nesta, acayip bir takım yani.
Nesta mı?
Ya diyor her taraftan diyor uçan adamlar geliyor diyor yani.
Ha, gördüm onu.
Maça çıktı.
İzledim, gördüm onu ben.
Gördün mü? Her taraftan uçan adamlar geliyor.
Geçen gün gördüm. Evet.
Bırak diyor topa şut atmayı falan vurmayı diyor. Topla bile buluşamadım diyor yani.
Pirlo orta sahada.
Ha Pirlo orta sahada.
Seedorf'lar falan var herhalde.
Ha Seedorf'un en iyi zamanı.
Evet.
<laughs> Onda orta sahada.
Kaka.
Bir de bu takım savunması olayı orada çok hassas Arteta'da.
Ha çok hassas.
İter.
Geriye dönmeyince olmuyor.
Ha çıkmıyorlar diyor zaten, onu söylüyor. Hiç çıkmıyorlar diyor. Hani defans oyuncusu ben çıkayım da bir kafa vurayım bir gol atayım falan. Hiç onlarda öyle bir şey yok diyor. Çakılı bekliyorlar diyor geride. Toplam buluşamadan maçı bitirdim diyor. Bırak gol atmayı diyor. Toplam buluşamadım diyor.
Şunu da belirteyim, çabaladı. Yani Arteta'nın dediklerine uyum sağlamak için çabaladı. Geriye dönmeye çalıştı. Adam takibi yapmaya çalıştı. Denedi yani, uğraştı adam ama alıştığını yapabiliyorsun. İstenileni gerçekleştiremedi orada. Ya, gol attı çok az da olsa Fransa'ya göre ama düşük kalmasının sebepleri buydu. Bir de şundan dolayı çok reaksiyon gösterilmişti, hatırladım. Boşta olan arkadaşına pas vermeyip çalım atıp kendi vurmaya çalıştığı için orada çok eleştirildi. Bir de o kadar bonservis ödedikleri <laughs> için İngiltere'de çok fazla yazıldı, çizildi.
Kral olacak yani. Kral yaptı.
Çünkü çok ciddi, kaç? 73 milyon sterlindi yanlış hatırlamıyorsam. 80 milyon euro civarıydı. Ya bu çok yüksek bir bonservis. Doğal olarak beklenti çok yüksekti Nicolas Pepe'den. Değerlendirmeleri böyle yapmakta fayda var diye düşünüyorum o nedenle.
Ya tabii görelim, bir başlasın. Şimdi orada kimle oynadı, önünde arkasında teknik direktör nasıldı, takım 11. Şimdi burada dinamikler farklı. Her takımın, her maçın kendi içinde ayrı bir hikayesi var. Her transfer için geçerli bu. Dünü tamam ama bugün onu taşıyabiliyor mu? Buradaki diğer faktörlerle beraber onu sahada gösterebiliyor mu? Umarım iyi olur. Trabzonspor'da da tutar. Biz de keyif.